Gemi sınıflandırması ve belgelendirme konusunda dünyanın öncü kuruluşlarından biri olan ve Uluslararası Sınıflandırma Dernekleri Birliği'nin de kurucu üyesi RINA, GİSBİR Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Toplantıda GİSBİR Yönetim Kurulu üyeleri ve Genel Sekreter Mehtap Özdemir'in yanı sıra RINA Marine Genel Müdür Yardımcısı Josue Vetsuto, RINA Orta Doğu Pazarlama Direktörü Özge Gümüşkaynak, RINA Genel Müdür Yardımcısı Massimo Volta ve RINA Marine Birleşik Arap Emirlikleri Ofisi Şefi Konstantinos Papalexopoulos yer aldı. Olası işbirliklerinin konuşulduğu toplantıda konuklara GİSBİR'in tanıtım filmi izletildi ve Türk gemi inşa sektörünün kabiliyetleri aktarıldı. Kendileri açısından son derece başarılı bir toplantı gerçekleştiğini belirten RINA Marine Genel Müdür Yardımcısı Josue Vetsuto, amaçlarının Türk gemi inşa sanayi ile ilişkileri pekiştirmek olduğunu ifade etti.
Purpose of this meeting has been to uh, reinforce the uh, big relationship that the RINA Classification Society already has with the Turkish shipbuilders industry.
Bugünkü toplantının amacı bir klas kuruluşu olan RINA ile Türk gemi inşa sanayisi arasındaki ilişkilerimizi pekiştirmekti.
We deem extremely important to reinforce the support and the service that we can provide to the uh, shipbuilding, uh, to the shipbuilding industry.
Biz RINA olarak yıllardır gemi inşa sektörüne hizmet veriyoruz ve onları destekliyoruz. Bu hizmetlerimiz arasında karbonsuzlaştırma, enerji çözümleri, dijitalleşme ve tabii ki genel anlamda sürdürülebilirlik var.
There are many challenges that lie ahead of us, such as the decarbonization, energy transition, digitalization, and in general, sustainability.
Denizcilik sektörünün büyümesi için ortak çalışmalar yapmamız gerektiğine inanıyoruz. Bu işbirliği sadece tersaneler, tersane sahipleri ya da klas kuruluşları arasında olmamalı.
We think that uh, in order to be successful in the maritime industry, we need to play as a team, not just as a shipyard or as a classification society or as a ship owners.
Bilgi ve tecrübe alışverişi, know-how ve uzmanlık alanlarındaki paylaşımlar tüm endüstrinin yararına olacaktır. Bu bilgi alışverişi sayesinde ileriki yıllarda daha başarılı saptamalar yapmak istiyoruz ve bu amaçla tıpkı bugün gerçekleştirdiğimiz ziyarette olduğu gibi birçok toplantı organize ediyoruz.
We have this kind of uh, exchange in order to understand which could be the critical points that we may address in order to be more successful uh, in the future.